Herkese merhaba. Ben Pelin. Yine size henüz tam iyileşememiş halimle bu garip görüntü açısı olan videoyu çekmekteyim. <laughs> Lütfen kusuruma bakmayın yine. Bugün daha kısa, geçen sefer de öyle demiştim. Gerçi uzun oldu ama bugün daha kısa, şöyle hemen birkaç dakikada siz ve hayatınızdaki kişi, zihninizdeki kişi, platonik olabilir ya da sevgiliniz olabilir, flört ettiğiniz birileri olabilir, eşiniz olabilir ya da şu an ayrı olduğunuz birisi olabilir. Şöyle hemen geçmişte ne durumdaydınız? Şimdi ne durumda durumdasınız? İleride gelecek için enerjileriniz neler? Ve siz ne yapmalısınız? Bunlar için kart çekeceğim. Bütünün hayrına olsun. Rezone olursanız doğru yerdesiniz demektir. Bu durumda da beğenirseniz like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Henüz enerji ailemiz minik olduğu için muhtemelen sizinle daha çok uyumlanacaktır bu kartlar. Şimdi konsantre olalım. İstediğiniz kişiyi düşünün. Ben de kartlarımı karıştırmaktayım. Evet, şimdi neresi görünüyor? Şöyle bir bakayım. Geçmiş. Evet, bakalım neler çıkacak. Şimdiki enerjiler. Nasılsınız önceki videolardan beri? Nasıl geçti? Erille dişilinizle olan görüşmeleriniz, görüştünüz mü? Barışma var mı? Gitmeler var mı? Paylaşmak ister, dertleşmek isterseniz yorumda yazabilirsiniz elbette. Evet, bu da gelecek için enerjiler. Ve şimdi de ben ne yapmalıyım bu durumda? Ben şu an bilmem gereken ne, yapmam gereken ne?
Ne yapmam gerekiyor bölümü için Laro Tarot destemden de. Ha, tarot demişim. Evet yani tarot destesi tabii de. Oracle gibi de bir havası var. Bu desteği çok seviyorum ben. Sipariş verdiğim destelerim hala gelmedi Amazon'dan. <laughs> Destelerimin çoğu, çoğu da yanımda değil. Şu an dediğim gibi bir iyileşme sürecindeyim. O yüzden sadece iki destem var. Ve birkaç aydır bunlarla idare ediyorum. Ama en sevdiğim destelerim, enerjimin en uyumlandığı ve bana böyle cevapların aktığı nesneler bunlar resmen. O yüzden eminim iyi gelecektir size de. Ay evet, hadi bakalım. Buraya da üç tanesini aldık mı? Hı. Evet şekerler. Beyler, bayanlar. Hayatınızdaki, aklınızdaki kişiyle mevcut ilişkinizi, ilişki tipinden bağımsız olarak kolektif enerjiyle geçmişte bakalım neymiş durumumuz. Bir açalım. İmparator, Değnek Şövalyesi ve İmparatoriçe. Aman ya Rabbi. Ay bir dakika. Şöyle göstereyim. Aman ya Rabbi. Daha ne diyebilirim ki? Bakın. Burada aslında hem ne yaptığını bilen bir kadın, cazibesinin, gücünün farkında olan bir kadın, istese böyle hmm, erili, nasıl desem, kendine bağlayan bir kadın, kendine hayran bırakan, zekasıyla, duruşuyla, asaletiyle öyle bir kadın. Ama imparator da, tamam sen imparatoriçesin, benim canımsın, cicimsin ama ben de belli bir mesafedeyim. Sadece duygularımla davranmam, olması gerektiği gibi hareket eden biriyim. Fakat aradaki durum neymiş? Değnek şövalyesi. Değnek şövalyesi böyle birazcık macera perest, evet gelme enerjisi olan ama heyecanı nerede bulursa bir, çünkü ateş elementini temsil ediyor değnek. Eğlenceyi nerede bulursa, işte o yeni hevesleri nerede bulursa böyle bir gezsin, dolaşsın, böyle bir e, hava var. Geçmişte iki tarafta aslında birbirinden çok taviz vermiyorken, enerjiler alma verme dengesi daha eşitken, yani biriniz imparator, diğeriniz imparatoriçeyken Eril taraf böyle bir maceralar, bir nasıl desem, yani tabii bu macera aldatma gibi olmaya da bilir. Belki sadece platonik olarak şeydiniz ve işte kadınların arasında popüler olmayı seviyor. Ee, yani adım atmak istediğinde karşısında bekleyen bir kadın bulmak istiyor. Herhangi bir kadın, anlatabiliyor muyum? Yani kime ne yöne adım atsa orada kendisini bulacağı birisi olduğunu bilen bir eril. Yani seviyor böyle her çiçekten işte bal alsın, bir flört etsin, bir konuşsun, bir yazışsın, bir herkes bir beğensin, ona da biraz flörtöz davransın, bununla da birazcık eğlensin gibi bir tavrından dolayı sanki aradaki bu denge birazcık bozulmuş. Neden? Kartlardan bağımsız olarak söylüyorum bunu. Bir rehberlik gibi alabilirsiniz. Çünkü erkeklerin hem hormonal olarak hem de e, beynindeki nöronların çalışma şekli olarak ve de evrimsel olarak daha e, gezici, keşfedici, daha avcı tarafları var. Ve bunun büyülendiğini, adeta bir imparatoriçe tarafından baskılandığını falan görürse, ışık şöyle daha mı iyi olur acaba? Hı. Görürse, yok ben gelemem bu şeylere, ben çizgimi yine koyayım deyip böyle etraflarda gezmeye başlayabilir. Ve bu yüzden de burada da alma verme dengesi hafif bozulmuş. Çünkü kadınlar da tam tersi, erkekler bu durumdan uzaklaşmak, kaçmak isterken kadınlar da karşısındaki kaçtıkça bir şey mi oldu? Ne oldu? İyi misin? Neden benden kaçıyor? Benden kaçmaması lazım diye daha çok bir takıntı haline getirme konusu genellikle görülebiliyor. Unutmayın. Şurada söylemek istediğim şu. Unutmayın. Siz bir imparatoriçesiniz. İmparatorunuz mu olmak istiyor? Gelsin otursun o zaman. Yok gitmek mi istiyor ona buna? Aman gitsin, siz de kendinize başka bir imparator bulursunuz. Hatta imparator bulmayın. Bir kupa kralı bulun. Şöyle duygulu, duygusunu belli eden, sizi mutlu edecek, sevecek birini bulun canım. Neyse. Şimdi. Şu anki durum. Hmm. Evet.
Kupa dörtlüsü, ölüm kartı ve denge. Şöyle devamlı düşündüğünüz konular var. Dedik ya az önce, bir gidiyor, geliyor, onunla da konuşuyor, bununla da size karşı verdiği değerin azaldığını zaten hissetmiştiniz. Ve düşünüyorsunuz, ne oluyor? Niye böyle yapıyor? Her şey aramızda iyiydi, kupalarımız vardı. Dizdik şu kadar, üç tane kupayı burada. Ama dördüncüye gelince bana verecek mi onu, vermeyecek mi? Yoksa çoktan gitti mi geri kalan kupalarını da alıp? Diye düşünürken aranızda bir şeyler bitmiş olabilir. Bir şeye son vermişsiniz. Ya gerçekten ilişkiye son vermeye karar verdiniz ve bu enerjiden artık sizi yıprattı, yoruldunuz, uzaklaştınız bu enerjiden. Ya da kafanızda bu düşüncelerden ne olacak, neden gitti, işte gelecek mi, kalacak mı, niye beni istemiyor gibi düşünceleri bir kenara bıraktınız ve kendinize döndünüz. Daha önce olduğunuz imparatoriçeye döndünüz. Burada muhtemelen kadınlar beni izliyor. Daha az zaten. üç beş tane <laughs> takipçimiz var. O yüzden hep bir daha çok bir dişil enerji hissediyorum ve kadınlar üstünden konuşuyorum. Tabii ki şey de olabilir. Evet, siz bir imparatordunuz. İmparatoriçe kıymetinizi bilmedi. O da olabilir tabii. Ama siz hatırladınız kim olduğunuzu bunca düşünceden, kahırdan sonra, özlemden sonra ve bir şeyleri bitirdiniz. Ve kendinize döndünüz. Kendinize döndüğünüzde de ne oldu? Dengenizi buldunuz. Şu anda sanki böyle daha stabil. Bir şeylerin farkındasınız ama kendinizi yıpratmamaktan yanasınız. Yıpratmak istemiyorsunuz. Tekrar aynı döngülere, bir sıcağa bir soğuğa, bir geldi bir gitti, ihtiyacı olunca gelmeye, işte şefkat isteyince gelmeye, zor durumda kalınca gelmeye, üzülünce gelmeye. Ama diğer zamanlarda da iki gün sonra gitmeye gelmiyorsunuz artık bu konulara. Kanmıyorsunuz. Artık dengedesiniz. Önemli olan benim iç huzurum. Eğer bu iç huzuruma katılacaksan bakarız. Yok sen bunu bozacaksan çoktan ben böyle bana değer vermeyen, beni istemeyen, beni üçüncü, beşinci sıraya atan insanları istemiyorum diyeceksiniz. Diyorsunuz belki. Belki bir mesafe koydunuz, bir geri çekildiniz ya da o, o mesafe koyduysa siz de aynı mesafeyi koydunuz. Kendi dünyanızdasınız. Gerçekten özellikle hemcinslerime söylüyorum.
Tüm kadınların kendine ait bir alanı olmalı. Kendine ait hobileri, arkadaşları, bir şeyleri. Yani bütün gün telefonun başında durup da bu eriller aradı mı, arayacak mı? Sanki dünya onların etrafında dönüyor. Bakın bir kere yaşıyoruz, bir kere dünyaya geliyoruz. Hiç olmadı çıkın bir yürüyüş yapın. İstanbul'da havalar güzelleşti. Belki sizin oralarda da öyledir. Bilmiyorum. Nerelerden izliyorsunuz? Yazın isterseniz yorumlara. Bir temiz hava alın. Bir böyle oh be ne güzelmiş nefes almak deyin. Eril mi size veriyor sanki o nefesi? O temiz havayı eril mi veriyor? Güneşi eril mi açtırıyor? Nedir yani? Hmm, gelecek. Bakın. Kılıç ikilisi, değnek altılısı, ermiş. Şimdi diyor ki burada daha çok eril bir enerji hissediyorum karşı taraf. Evet sen bir şeyle bitirdin, geri çekildin. Ben de hem geri çekildiğini görüyorum, sana gelmeyi belki düşünüyorum ama kararsızım. Çünkü eğer gelirsem sen beni bir kısıtlayacaksın, bir kendi içime döndüreceksin, bir sınırlar koyacaksın, bir şeyler yapacaksın. Ben böyle kendi kafama göre değneğimle, ateş enerjimle etrafta gezip takdir, beğeni, sevi, sevgi, arzu toplayamayacağım. Bu yüzden de ikilemdeyim. Yani karşı taraf eril ya da dişil. Siz bu kendinize dönmeyi yaptıktan sonra kafası karışıyor ama önemli olan ne biliyor musunuz burada? Farkına varıyor. Yani bir şeylerin sizin artık eskisi gibi her şey tamam diyen, her şey canım cicim, sen git gez bir dolaş gel diyen kadın ya da erkek yok karşısında artık. Bunun farkına varıyor ve kafası karışıyor. Her zamanki ben mi olacağım? İnsanların ilgisini çekmek isteyen, belki bir işte bir tweet, bir story atıp böyle onlarca yüzlerce alev şeyinden, emojisinden almak isteyen biri mi olacağım? Yoksa sen beni içime kapatır, kendi başıma bırakır, benim o enerjimi, coşkumu yer misin? Burada şöyle bir şey de var. Evet, bazı insanlar gerçekten çapkın olabilir, işte cinselliğe çok düşkün olabilir, bütün kadınlar benim olsun gibi bakabilir erkekse. Ama bazıları da gerçekten tam bir sosyal kelebektir. Yani onunla da konuşsun, bununla da konuşsun, ondan da ilgi toplasın, bundan da iltifat alsın. Bazıları da öyle sever. O yüzden bu durumda ikisi de olabilir. Ama burada değnek geldiği için ben tekrar söylüyorum. Biraz daha böyle hani Kendi erkekliği ya da kendi kadınlığı üstünden beğenilme gibi geliyor bana. Şimdi peki ben ne yapmalıyım demiştik. Hmm. Evet. Bakın. Yine şu anın enerjisine, şu anda ne vardı? Az önce baktığımız. Bir kara düşünme, bir ölüm, sonra da bir denge. Şu denge en sondaydı. Denge kartı vardı. Şimdi bunları aklınıza tutun. Bir de ben ne yapmalıyım'a bir bakın. Şimdi güneş. Güneş açacak. Ne zaman güneşimiz açacak biliyor musunuz? Çarkımız, kaderimiz dönecek. Biz bu erilin ya da dişilin şurada bir gelsem mi gelmesem mi bir ikilikler vardı ya. Eğer gelmeye karar verirse hemen böyle yine eski halimize dönmeyeceğiz, unutmayacağız. En başta da imparatoriçeydik. Hep de imparatoriçe kalmalıyız. Bu tavrımızı korumaya devam edeceğiz. Hemen kollarımızı açıp canım bebeğim cicim yok. Kendi güneşimiziz. Kendimiz parlıyoruz. Doğal bir ışık kaynağıyız adeta onun için, karşımızdaki kişi için. Ve şans dönecek. Şans biz kendi ışığımızı yakaladığımızda dönecek. Ve o değnek kralı buraya gelecek arkadaşlar. Değnek kralı ne yaptığını bilen biridir, arzulu biridir. Ve şeydir aslında. Aklından başka şeyler geçer. Herkesin görmediği. Ama güvenilir de bir tarafı vardır. Aynı zamanda. Bir açıdan da sadakat ve güvenilirliği vardır. Belki bir dostluk açısından. Partnerlerimiz aynı zamanda da dostlarımız olmalı, öyle değil mi? Yani bir sırrını paylaşmalı, sana destek olmalı. O yüzden biz ne yapıyoruz? Biz ışığımızı koruyoruz. Kendi yaptıklarımızla parlamaya devam ediyoruz. Kendi işimizle, gücümüzle, kendi içimizdeki e, ruhani coşkuyu, o bakın, o masum, meraklı, hayatı seven çocuk enerjisini de bırakmıyoruz arkadaşlar. Böylelikle kader çarkı dönecek. Ve bakın burada sembollere bakarsanız her türlü sembol var burada. Dört sembol de var. O zaman hepsi bizim elimizde. Bir simyacı gibi. Büyücü kartı var ya, simya yapan. Onun devamı gibidir kader çarkı. Artık simyamızı yapmışız ve kaderimizi döndürüyoruz. Hemen Laro Tarot'a da bakmıştık.
Bakın enerji kartı geldi. Az önce de güneş gelmişti. En büyük enerji kaynağı biliyorsunuz. Doğal enerji kaynağı. Sen kendi enerjini koru. Sen kendi enerjini yükselt diyor efendim. Ve o zaman sen kendi enerjini koruduğunda, bakın ikinci kartımızda koruma kartı geldi. Ay ne kadar güzel geldi bunlar. Koruduğunda istediğin her şey, kaderinde olan, kader çarkının sana şansını döndürdüğü her şey mühürlenecek. Senin olacak. Sen başarabilirsin bunu. Sende bu dönüştürme yeteneği var. Bu büyü, bu simya, bu enerji koruduğun sürece sana bağlılık, anlaşma, gönülden ve saf bir anlaşma getirecek. Ne demiştik zaten? O değnek kralı buraya gelecek. Evet arkadaşlar. Yine epeyce uzun oldu bence. Yine kusura bakmayın açımdan, <laughs> durumundan dolayı. Ee, ama en azından böyle kısa kısa minik minik işte otobüste orada burada dinleyeceğiniz, evde yemek yaparken dinleyeceğiniz şeyler olur. Görüntüye çok takılmayalım şimdilik. İyileşir iyileşmez daha güzelleriyle sizlerle olacağım inşallah. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın, abone olun, yorum bırakın. Başka neler yapalım, ne açılımlar yapalım onları da yazabilirsiniz. Öptüm sizi, bay bay.